Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün pamuk gibi bazlamalar hazırlayacağım. Çok güzel, çok lezzetli. İster akşam yemeğin yanına, ister sahura yapabilirsiniz. Hemen tarifimize geçebiliriz. Şimdi bazlamanın içerisine patates kullanacağım. Hamurunda bir tane patatesi böyle küp küp doğradım, haşladım. Dibinde birazcık da su var. Bunu püre haline getireceğim. Suyunu dökmedim. Blenderla iyice ezelim. Hiç topak kalmasın. Hamuru o kadar lezzetli ve o kadar yumuşak oluyor ki bu patatesi eklediğiniz zaman çok güzel oluyor. Ee, daha önce hiç yemediyseniz mutlaka yapın, deneyin. Çok memnun kalacaksınız. Böyle patatesi iyice püre gibi yaptım. Bu yaklaşık bir su bardağı kadar. Ben de ölçüyü size böyle vereceğim. Şimdi bunu yoğuracağım kaba aldım patates püresini. Ve diğer malzemelerimizi ilave edelim. Bu arada patates e, sıcaktı. Şu anda ılındı. Diğer malzemeleri de eklediğim zaman sütü falan biraz daha ılıyacak. Bir su bardağı süt ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Yarım paket yaş maya kullanacağım. İsterseniz kuru maya da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı dolusu kuru maya ekleyebilirsiniz yaş maya yoksa. Şimdi bunu da bir karıştırıyorum. iki tatlı kaşığı toz şeker ekleyeceğiz. Ekledim. Bir tekrardan karıştırıyorum. Unu ekleyeceğim. Öncelikle bir su bardağı unu ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve önce bir spatula ile karıştırıyorum. Elimi hemen batırmadım. üç buçuk dört su bardağı arasında un kullandım ben. Çok yumuşak bir hamur yaptık. Çok hafif elinize yapışabilir hamur. Ve böylelikle bazlamanız çok yumuşak olacak. Hemen önce üç su bardağını buraya aldım. Bir karıştırdım. Bir su bardağını da yanıma aldım. O sonuncu su bardağını çok az az ekledim. Bakın dibinde iki yemek kaşığı kadar kaldı. Hafif elime yapışıyor hamur. Ee, yanıma bir yemek kaşığı dolusu e, yağ aldım. Zeytinyağı veya sıvı yağ, her ikisi de olur. Elimi buna batıracağım yağa ve biraz daha hamuru yoğuracağım. Hamur toparlandıktan sonra bu yağın yardımıyla iki üç dakika daha yoğurun. Güzel bir hamur olsun. Hamuru yoğurduktan sonra kırk beş dakika bir saat arasında hamuru mayalanmaya bırakacağım. Üzerini isterseniz kapatın, daha hızlı mayaya gelmesini istiyorsanız. Böyle kapattım. Şimdi mayalanmasını bekleyeceğiz. Evet, hamurumuz çok güzel mayalandı. Artık şekil vereceğiz.
Yapışkan bir hamur olduğu için elinize yapışır. Şöyle e, birazcık masaya un atacağım. Undan yardım alacağız şekil verirken. Üzerine de biraz un atıp toparladım. Ben dört tane bazlama yapacağım. E, dört parçaya böldüm. Ve yuvarlıyorum hamurları. Hepsini yuvarlayıp kenara alacağım. Daha sonra da şekillendireceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz hemen küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomun altına da, da yorum yaparsanız kanalımın büyümesine yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden herkese teşekkürler. Evet, hazırladık hamurlarımızı. İlk yaptığım hamuru alıyorum. Birazcık un atarak, isterseniz elinizle, isterseniz böyle oklava veya merdane ile açabilirsiniz. Hamur o kadar yumuşak ki bakın çok kolaylıkla zaten e, açılıyor. Zaten çok ince de yapmayacağız. Böyle yarım santim yüksekliğinde hamuru yaptım. Parmaklarımla açtım. Kenara alıyorum. O bir taraftan orada mayalanmaya devam etsin. Hepsini yaptıktan sonra pişirmeye geçeceğim. Koyduğunuz yere de biraz un atabilirsiniz. Çünkü hani bekleyeceği için, hamur da çok yumuşak olduğu için e, yapışabilir beklediği yere. Bakın şöyle oklava ile de yapabilirsiniz. Çok güzel puf puf bazlamalar oldu. İsterseniz akşam yemeğine yapın, yemeğin yanına. İsterseniz sahura. E, her ikisine de çok güzel oluyor. E, yatmadan önce de hamuru yoğurup mayalanmaya bırakabilirsiniz. Sahura kalktığınızda da yapabilirsiniz. Daha güzel böyle mayalanmış olur. dört bazlamayı da bu şekilde e, açıyorum. Evet, şimdi hazır hamurlarımız.
Hamur beklediği için toparlanabiliyor. Elimle biraz açtım. Daha sonra dokunmadım ama. Çünkü pişirirken hani mayasını indirmeyelim diye. Artık bazlamalarımızı pişirelim. Pişireceğim tavanın altını açtım. Tava ısındı. Hamurun bir tanesini tavaya koyacağım. Tavanın ben kapağını kapattım. E, kapağını kapattığınız zaman daha çok mayalanıyor. Daha böyle kabarıyor, puf puf oluyor. Bakın nasıl göz göz oldu. Açık da pişirebilirsiniz ama kapalı daha iyi oluyor. Altını kontrol ettim. Ters çeviriyorum. E, birkaç defa böyle ters düz yaparak yaptım ben. Tekrardan kapağını kapattım. Pişmesini bekliyorum. Bakın nasıl güzel kabardı. Çok güzel böyle. Bu tarafı çok güzel pişti. Biraz da şimdi diğer tarafını e, tutacağım. İlk bazlamamız pişti. Artık bunu alacağım ve hemen diğerini koyacağız. Ben diğer bazlama pişerken burada bir tereyağı sürmek istiyorum. Bu şart değil. İsterseniz böyle de bırakabilirsiniz. İsterseniz tereyağı sürebilirsiniz. Tereyağı sürdüğünüz zaman hem daha güzel oluyor hem de görüntüsü çok güzel oluyor. Böyle parlak parlak. E, tabii bu şart değil. Ben size gösterdim sadece. Hemen diğer bazlama da e, pişti bu arada. Altı çevirdim. E, sürekli bakalım. Başından ayrılmayın. Bakın yine çok güzel böyle kabardı. Böyle spatula ile karış, e, bastırdım üzerine. Çünkü çok kabardığı için hani her tarafın eşit pişmesi için biraz bastırın ilk çevirdiğinizde. Bakın çok güzel pişti. Hepsini yapacağım. Ben hepsini yaptım bazlamaların. Dört tane çıktı. Görüntüleri şahane, pamuk gibi yumuşacık oldu. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımda beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.